Keşfedesim geliyor. İnsan silüetleri çizmişler, hayvan silüetleri çizmişler, bitki silüetleri çizmişler, kayalara muhteşem şekiller vermişler. Şeklini verebilmek teknolojiyle. Hayalde gezmek ne kadar güzel değil mi? Hemen 2 dakikada motorla gideriz, turlar geliriz. Çekim derdi yok, şey derdi yok. Hemen kafada hemen hayal ederken gezmek güzel.
Aynen. Aleykümselam.
<laughs> Arkadaşlar hayranlarımız bizi selamlıyorlar.
Görüyor musun amcaoğlu? Selam veriyorlar.
Arkadaşlar Karatepe 1946 yılında Profesör Helmut Bosford ve Doktor Halet Campbell tarafından keşfedilmiştir.